Merhaba sevgili Afrodizyak Gücü ailesi. Sabah uyandığınızda yatağın kenarında oturup ayağa kalkmak için biraz cesaret topladığınız oldu mu? Bacaklarınız sanki geçen aydan biraz daha zayıf, kollarınızı kaldırmak biraz daha zor, adımlarınız ağrısız ama bir parça yavaş. Eğer bu his size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. altmış yaşından sonra kas gücünde kademeli bir azalma yaşamak, yani sarkopeni oldukça yaygın. Ama işte size bir sır. Bu durum sadece yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu değil. Vücudumuza nasıl baktığımız, neler yaptığımız ya da yapmadığımızla doğrudan bağlantılı. Ve şaşırtıcı bir gerçek, kaslarınızın güçlenmesi sadece gün içinde yaptığınız egzersizlere bağlı değil. Asıl sihir siz uyurken gerçekleşiyor. Uyku sırasında vücudunuz kas dokularını onarıyor, yeniliyor ve güçlendiriyor. Ama bu mucizevi süreç için doğru malzemelere ihtiyaç var. Bu malzemeler ise yediklerimizden geliyor. Özellikle yatmadan önce tüketeceğiniz nazik, besleyici ve doğru besinler kaslarınızı desteklemek için sessizce çalışıyor. Bugünkü videomuzda kas kaybıyla mücadele etmenize, gücünüzü geri kazanmanıza ve sabahları daha enerjik uyanmanıza yardımcı olacak dört güçlü doğal yatmadan önce besinini sizinle paylaşacağım. Ve son besin sadece bir kaşık ama kaslarınız üzerindeki etkisi sizi şaşırtabilir. Sonuna kadar bizimle kalın. Eğer kaslarınızı desteklemek için basit ve etkili yöntemler öğrenmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, Afrodizyak Gücü kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hiç yatmadan önce tükettiğiniz bir besinin sabah daha iyi hissettirdiğini fark ettiniz mi? Hikayenizi duymak için sabırsızlanıyorum. Şimdi gelin bu akşam yolculuğuna başlayalım. Kivi küçük ama mucizevi bir meyve. İlk durağımız dışı tüylü, içi tatlı ve hafif ekşi bir lezzet. Kivi. Belki kiviyi sadece yaz aylarında ferah bir atıştırmalık ya da meyve salatasında renkli bir dokunuş olarak görüyorsunuz. Ama bu küçük meyve uyku ve kas yenilenmesi için gerçek bir kahraman. Özellikle akşam saatlerinde tüketildiğinde mucizeler yaratıyor. Bir örnekle başlayalım. yetmiş yaşındaki Ayşe teyze, emekli bir hemşire. Bir gün bana sabahları uyandığımda sanki bütün gece kaslarım gerilmiş gibi hissediyorum. Yorgunum, eklemlerim sert, bacaklarım eskisi gibi güçlü değil, dedi. Ona basit bir öneride bulundum. Her akşam yatmadan bir saat önce iki adet kivi yemesini söyledim. Sadece iki hafta sonra Ayşe teyze inanılmaz ama sabahları daha hafif uyanıyorum, hareketlerim daha akıcı diyerek geri döndü. Kiviyi bu kadar özel yapan ne biliyor musunuz? Melatonin kaynağı. Kivi doğal olarak melatonin içeriyor. Melatonin beyninize uyku zamanı sinyali veren bir hormon. Araştırmalar yatmadan önce kivi yemenin uyku kalitesini ve süresini artırdığını, özellikle altmış yaş üstü kişilerde bu etkinin daha belirgin olduğunu gösteriyor.
Daha derin uyku, kas onarımı için kritik olan büyüme hormonu salınımını tetikliyor. Antioksidan deposu, kivi, C ve E vitamini gibi güçlü antioksidanlarla dolu. Bu antioksidanlar yaşlanmayla birlikte artan kas iltihabını ve oksidatif stresi azaltarak kaslarınızın yenilenmesine yardımcı oluyor. Kivi yemeye başlamanın tam zamanı, ne dersiniz? Potasyum desteği. Kivi kas kramplarını önleyen potasyum açısından zengin. Gece yarısı bacak kramplarıyla uyanıyorsanız kivi sizin için harika bir dost olabilir. Düşük glisemik indeks. Tatlı olmasına rağmen kivi kan şekerinizi ani yükseltmez. Diyabeti olanlar veya insülin seviyelerini kontrol edenler için güvenli bir seçenek. Nasıl tüketeceksiniz? Yatmadan bir saat önce iki adet olgun kiviyi soyun ve yavaşça yiyin. Dilerseniz bir bardak bitki çayı eşliğinde sakin bir müzikle bu anı bir ritüele dönüştürün. Nadiren bazı kişilerde meyve asitlerine hassasiyet nedeniyle hafif mide rahatsızlığı olabilir. Ama çoğu insan için kivi nazik ve sindirimi kolay bir besin. Hepimizin mutfağında yer alan bir klasikle devam ediyoruz. Yumurta. Yatmadan önce yumurta mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yumurta sadece kahvaltıların yıldızı değil, aynı zamanda kaslarınızı gece boyunca destekleyen güçlü bir akşam atıştırmalığı olabilir. Yumurta gece boyu kas onarımı için mükemmel bir seçim. Kaslarınızın ihtiyacı olan proteini sağlıyor. Yatmadan önce bir yumurta sabah daha güçlü uyanmanızı sağlar. Denemeye hazır mısınız? Yoksa bu gece mutfağa mı gidiyorsunuz? Neden yumurta? Tam protein kaynağı. Yumurta kaslarınızın ihtiyaç duyduğu dokuz temel amino asidi içeren tam protein sunuyor. Özellikle lisin amino asidi kas protein sentezini tetikleyerek kas yenilenmesini hızlandırıyor. Yaşlılar için ideal. altmış yaşından sonra vücudumuz küçük miktarlardaki proteine eskisi kadar iyi yanıt vermiyor. Yumurta yüksek kaliteli protein ve lisin içeriğiyle bu açığı kapatıyor. Bir büyük yumurta yaklaşık altı gram protein ve beş yüz altı yüz miligram lisin içeriyor. D vitamini ve kolin. Yumurta kas fonksiyonlarını destekleyen D vitamini ve sinir sistemini güçlendiren kolin açısından zengin. Bu özellikle sabahları daha dengeli ve güçlü hissetmenize yardımcı oluyor. Kolesterol endişesi mi? Güncel araştırmalar çoğu insan için günde bir yumurtanın kalp hastalığı riskini artırmadığını, hatta iyi kolesterolü H D L yükseltebileceğini gösteriyor. Tabii ki doktorunuz özel bir kısıtlama önerdiyse ona uyun. Nasıl tüketeceksiniz? Yatmadan bir saat önce bir haşlanmış ya da hafif zeytinyağında pişmiş yumurtayı tercih edin. Ağır yağda kızartmaktan veya fazla tuz eklemekten kaçının. Eğer çiğneme zorluğu yaşıyorsanız yumuşak haşlanmış yumurta sindirimi kolay bir seçenek. Bir örnek, altmış beş yaşındaki Mehmet amca akşamları hafif yemek yiyor, protein alımını ise genelde gündüzle sınırlıyordu. Ona akşamları bir haşlanmış yumurta eklemesini önerdim. üç hafta sonra sabahları bacaklarım daha sağlam basıyor, sanki gençliğime döndüm, dedi.
İşte doğru zamanda doğru besinin gücü. Kabak çekirdeği minik dev, şimdi sıra. Mutfakta belki de bir kavanozun içinde unutulmuş küçük bir hazinede kabak çekirdeği. Bu minik yeşil çekirdekler kaslarınız ve uykunuz için sandığınızdan çok daha güçlü. Kabak çekirdeğinin sihri nedir? Magnezyum bombası. Bir avuç yaklaşık yirmi sekiz gram kabak çekirdeği günlük magnezyum ihtiyacınızın yaklaşık yüzde otuz yedisini karşılıyor. Magnezyum kaslarınızı gevşetiyor ve gece boyunca gergin kalmasını önlüyor. Yeterli magnezyum olmadan sabahları kas ağrılarıyla uyanabilirsiniz. Triptofan ve melatonin. Kabak çekirdeği triptofan içeriyor. Bu amino asit serotonin ve melatonine dönüşerek daha derin bir uyku sağlıyor. Derin uyku kas onarımı için olmazsa olmaz. Bitkisel protein ve sağlıklı yağlar. Yaklaşık yedi gram protein ve sağlıklı yağlarla kabak çekirdeği gece boyunca amino asitlerin yavaşça salınmasını sağlıyor. Bu kaslarınızın sürekli beslenmesini garantiliyor. Çinko kas yenilenmesini ve bağışıklığı destekliyor. Ayrıca erkeklerde testosteron seviyelerini koruyarak kas kütlesini güçlendirmeye yardımcı oluyor. Nasıl tüketeceksiniz? Yatmadan önce bir çorba kaşığı on on beş gram tuzsuz kabak çekirdeğini çiğneyin. Dilerseniz bir tatlı kaşığı sade yoğurtla karıştırarak tüketebilirsiniz. Tuzlu versiyonlardan kaçının çünkü gece yüksek sodyum kan basıncınızı etkileyebilir. Kalori yoğun bir besin olduğu için porsiyonu küçük tutmaya özen gösterin. Ve geldik son ama en etkili besine, lor peyniri. Belki bu mu diyorsunuz ama bu sade, gösterişsiz besin kaslarınızı gece boyunca yeniden inşa etmek için gerçek bir şampiyon. Lor peyniri neden bu kadar özel? Kazein proteini. Lor peyniri yavaş sindirilen kazein proteini açısından zengin. Bu protein gece boyunca amino asitleri kademeli olarak salarak kaslarınızı besliyor. Uyku sırasında kas yıkımını önlüyor ve yenilenmeyi destekliyor. Yüksek lisin içeriği. Yumurtada bahsettiğimiz lisin amino asidi lor peynirinde de bolca var. Bu kas protein sentezini gece boyunca aktif tutuyor. Düşük karbonhidrat, stabil kan şekeri. Sade lor peyniri karbonhidrat oranı düşük olduğu için kan şekerini ani yükseltmiyor. Diyabet veya insülin direnci olanlar için ideal. Kolay ve pratik, hazırlık gerektirmiyor. Sadece bir kaşık alıyorsunuz ve vücudunuz için harika bir iş yapmış oluyorsunuz. Nasıl tüketeceksiniz? Yatmadan otuz dakika önce iki üç çorba kaşığı az yağlı, tuzsuz lor peyniri yiyin. İsterseniz birkaç dilim muz, bir çay kaşığı tarçın veya biraz kivi ile tatlandırabilirsiniz. Ağır soslar veya şekerli karışımlardan uzak durun. Bir örnek, yetmiş iki yaşındaki Fatma teyze merdiven çıkarken zorlanıyordu. Ona akşamları lor peyniri eklemesini önerdim. Bir ay sonra Artık merdivenler gözümde büyümüyor. Sabahları daha dinç kalkıyorum, dedi. Sevgili dostlar, kas gücünüzü korumak için büyük değişimlere ihtiyacınız yok. Yoğun egzersiz programları, karmaşık diyetler ya da pahalı takviyeler yerine küçük ama tutarlı adımlar mucizeler yaratabilir. Bu akşam bir kivi soyarak, bir yumurta haşlayarak, bir kaşık kabak çekirdeği yiyerek ya da bir parça lor peyniri kaşıklayarak başlayabilirsiniz. Bu besinler sadece birer atıştırmalık değil, geleceğinize yapılan birer iyilik. Vücudunuz size her zaman fısıldar. Bana iyi bak, ben hala güçlüyüm. Onu dinleyin. Bu basit akşam ritüelleriyle kas kaybını tersine çevirebilir, sabahları daha sağlam adımlarla uyanabilirsiniz. Siz bu besinlerden hangisini denemeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Her bir hikayeniz bir başkasına ilham olabilir. Videoyu beğenmeyi, Afrodizyak Gücüne abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi uykular ve güçlü yarınlar dilerim.